Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vegas Crime Simulator'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz. En son e, görevler yapmıştık, para kazanmıştık. Bugün para kazanıp şey yapacağız. E, kendimize yeni elbiseler alacağız. Silah şu anda lazım değil. Buradan böyle basarak e, para kazanıyoruz. Spor yaparak. Buradan e, sağda çıkan pointler e, ne kadar üç yüz point gelirse üç yıldız alacağız. üç yüz point olacak mı? Oldu. Ve üç, üç puan alıp para kazanıyoruz. iki bin beş yüz T L kazandım. Bu arada interneti kapatayım ben. Bakalım elbise alabiliyor muyuz? Sesi kısalım bu arada. Şimdi kafalıklardan güzel bir şey var mı? Hepsi elmaslı. Burada parayla var ama neyse, ben bunu istemiyorum. Pantolonlardan şu şort otuz bin. Bu yirmi bin. Ben şort da almıyorum o zaman. Ben sadece bir elbise alacağım. Aa, bunlar ne? Ee, on bir bine bu var. Tamam o zaman ben bunu alayım. Atletle falan dolaşmayalım en iyisi. Bunlardan da bir şey almayacağım ben. Arabalar var. Tamam o zaman bu kadar yeter. Elmas kazanmak için ne yapacağız? Siz biliyorsanız yorumlarda yazın. Ben bilmiyorum. Seviye atladık, hemen basalım. Reklam geldi. Bunu yükselteyim. Bir de bunu yükselteyim. <coughs> Bugün başka bir görevlere gideceğiz. Başka görevlere. Görüyorsunuz burada bir sürü şeyler var.
Ben bir yere gideyim. Silahçıya gideyim ben. Start diyelim. Ha yok, buradan direkt silah alabiliriz, tamam. Cancel diyelim. Bu ne? He, bunlar görevlermiş zaten. Para veriyorlar. Aa, iki yüz elli elmas veriyor. Hemen bunu yapalım. Binelim arabaya. Sanırım diyor ki adamı adam seni görmeden onu takip et diyor sanırım. Yapalım. Çok da uzaklaşmasın, öyle de kaybederiz adamı. <clears throat> Ne çok yaklaşacağız ne de çok e, uzaklaşacağız. Gidelim. Onu takip edeceğiz böyle böyle. Oha, adamı ezdi. Ben de ezdim. Polisler peşimde. Ben adamı takip etmeye devam edeyim. Polislerden kurtulamadık be. Yavaş. Polisler de geldi. Hemen polisleri atlatırız zaten. Hop. Easy zaten bunlar. Yavaş yavaş. Kaçmazsın. Bu polisler bizim peşimizi bırakmıyor. <laughs> Polis takla attı. <laughs> Ne polismiş arkadaş. Heh, geldik buraya. Lan bulmayın artık beni. Hadi bulamayın beni. Hayır, hayır. Hayır. Hayır be, buldular beni. Burada biraz bekleyelim. Polisleri atlatırız böyle böyle. Hiç oraya girmeden adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Polisler yüzünden adamı kaçıramam. Motor ile motorla polis bile gelmiş. Adamı kaçırmayalım. Nereye götürüyor bu adam bizi ya?
Çok değişik bir yere git. Bitti. Heh. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, burada adamları döveceğiz. Pompalıyı alalım. Hop hop hop. Tamam, bunu öldürmeyelim. Ama bu bayılmış, bu ölmemiş. Geber lan. Yenileri geldi, hayır. Hayır, çok tehlikeli bu. Lan geberin lan. Sen ne karışıyorsun lan bana? Evet, kol kolsuzluk no bir. Kolsuzluk no bir. Vurdum bunu. Teke teke gelin lan. Bunları da öldürdüm. Son bir adam da orada var. Bunu da hemen tabancayla öldürelim. Ben boşuna kolsuzluk no bir demiyorum. Ve öldürdüm. Lan yine adam geldi. Ve öldürdüm, iki yüz elli elmas aldım. Ne diyelim? Seviye atladık. dokuzuncu level olmuşuz. Yine can basalım. Ee, buradan ne basalım? Tamam. Şimdi bizim elmasımız oldu. Ee, kaç elmas daha kahraman alabiliyoruz? Bakalım. Kahramanlardan üç bine bunu alabiliyoruz. Çok fazla. Görevlere bakalım. Tank görevi. dört bin para, on beş elmas. Çok az. Bu, bu görev değil bu. Bu yedi bin beş yüz para. on beş bin para. bin para. İyi, o zaman biz bunu yapalım. Ready diyelim. Ne diyor şimdi? Nereye gideceğiz? Tamam, hemen, hemen arkamızda. <coughs> Görevi de yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ve yine adamlar var. Ve yine ben kolsuzluk no bir.
Ne oluyor lan? Kim vurdu bunları? Ben vurmadım ki. Tamam, bunu da yaptık. Bu kadar kolay mıydı bu? Onun yerdekileri alalım. Bu ne? Yeni bir görev. Araba görevini de yapalım. İlk önce ben bu silahın mermisini alayım. Görev yapmışız. Canını fullledik. Tamam. Bizim bu silahın mermi alalım. elli tane aldık. <clears throat> Şimdi binelim arabaya. Ve gidelim. Lan hayır. Kaldık mı şimdi burada? İt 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 it. İt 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 it. Bir tane tekme vuralım şimdi. Lan yürü git lan. Of of of. Lan. Hayır. Heh, tamam. Neyse ya. Yapamadım. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.